E, merhaba arkadaşlar. E, daha önceki e, kısa video olarak yayınladığım e, bir seccade modeli vardı. E, ben o modeli e, normal anlatımlı videosunu e, yapmamıştım. Sadece kısa bir video olarak ördükten sonra örnek olması için paylaşmıştım. Şimdi biraz kameranın açısını da inşallah geniş ayarlayarak e, şu şekilde size göstermek istiyorum biraz detaylı olarak. Yani bunu iki türlü e, örebiliriz. Şöyle ki e, burada ikili trabzan şeklinde başlamıştım ben. Başlama yerimiz şu şekilde zeminden, şöyle e, zeminden başlama yerimiz var. Normal zincir üzerine e, bir zincir boş, bir zincir e, ikili trabzan yaparak şu şekilde gidip gelerek, gidip gelerek e, örüyoruz. Ben bunu iki renk şeklinde örmüştüm. E, bu şekilde e, diğer ipi de aynı şekilde e, birleştirme yerlerimiz var. Zaten o kenar e, kısmını geçince o kısımlar görünmüyorlar. Bu şekilde yine istediğimiz uzunluğa geldikten sonra bu seccade olur, battaniye olur. Yani nasıl isterseniz hani. E, ipin kalınlığı da orta kalınlıkta, şöyle birazdan göstereceğim. Hani bu orta kalınlıkta bir ip. Yani bunu e, eğer biraz sık durmasını istiyorsanız iki buçuk üç ile, ama biraz daha böyle e, e, esnek durmasını istiyorsanız e, üç buçuk dört ile örebilirsiniz tığ olarak şu şekilde tığ e, büyüklüğünü. Bu mesela benim elimdeki iki buçuk numara. E, şimdi bakın iki buçuk numara ile örülmüş. Ben size başka bir örnek göstermek istiyorum ama şey de farklı. Yani ikili trabzan şeklinde çıkmadım. Bakın duruşa bakın. Yani ne kadar ben bunu battaniye olarak ördüğüm için bu şekilde durması hani hoşumuza gitti. Bunu bu şekilde ördüm. Bunu da aynı şekilde böyle git gel şeklinde ama bu ikili trabzan değil, tekli, hani tekli fıstık hani şeklinde. İkisini de göstereceğim. Bakın bunun da duruşu böyle. Bence bu daha güzel durur gibi geliyor. Hani bu da çok hoş durdu ve daha e, esnek bir kullanımı var. E, şunu da göstermek istiyorum. Tekrar seccademize dönecek olursak şu köşeleri bir tekrar anlatayım. Ee, mesela ne kadar işte şu üçgen kısmı sağlayabilmek için, şu üçgen kısmı sağlayabilmek için e, şuralardan mesela belli eşit aralıklarla, mesela burada kaç yapmışız? İşte bir, iki, üç, dört, beş, beşinci kutucuktan e, başlamışım. Tekrar üstten, estağfurullah bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, Evet, altıncı kutucuk. altıncı kutucuktan başlamışız şu şekilde. Ee, yine aynı şekilde sonda da o kadar kalacak şekilde bakın şöyle gelmiş gitmiş, tekrar gelip giderek gelip giderek sonra diğer ipe geçmişiz ve artık bu ipte yine e, son kısmı bu şekilde tamamlamışım ama siz yine isterseniz bu şekilde ikili renk olarak da yaparsınız. E, kenarı da aynı şekilde en baştan, örneğimizin başından başlayarak şöyle kenarına yine tekli trabzan e, şeklinde gidiyoruz. Örnek çok kolay. Ee, inşallah e, istifade edebilmişsinizdir, e, anlatabilmişimdir. E, bu bu şekilde. Şimdi ben biraz da e, yapılışıyla alakalı bahsedeyim. Evet. Tekli trabzan. Yani şu şekilde istediğimiz uzunlukta zincir çekeceğiz. Ben şimdi küçük bir örnek burada başlamak istiyorum. Evet. Şöyle <laughs> kamerada, evet. Diyelim ki bu istediğimiz bir uzunluk. Şöyle bakın. Bu şekilde yine en baştan şöyle dört ya da beş zincir e, geldiğimiz e, noktada hani istediğimiz uzunluk olduktan sonra bir bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şöyle geriye döndüğümüz zaman iki, üç, dört, beş, şöyle altıncı zincire, evet, bakın bu iki seferde çıkıyoruz. Bu tekli bir trabzan, iki seferde çıkılan. Araya bir zincir, tekrar bir boşluk, diğerine. Tekrar bir zincir, araya bir boşluk, diğerine. Evet, bir zincir, bir boşluk ve diğeri. Bu şekilde yine dönerken de bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen kendi bulunduğu önündeki boşluğa. Evet, yine bir zincir. Tabii elinize, ya herkesin el ayarı, hani zincir çekmesi, yani benim çektiğim bir zincirle diğer başka insanın çektiği aynı olmaz. Hani kendi elinize göre zincir sayılarını ayarlayabilirsiniz. Bu hep böyledir yani. Yine evet şu şekilde böyle gidip gelerek dönerek bu şekilde e, örüyoruz. Bu e, ikili çıkış bu şekilde görünüyor. Şimdi ben size E, şuradaki şu gösterdiğim, bundan da yine aynı şekilde seccade yaparsınız. Bu da tekli fıstık. Bu tekli fıstık örneğini de göstereyim. Hazır e, bu videoyu bu şekilde başlatmışken. Şimdi ipimizin herhangi bir yerinden başladım. Evet. İstediğimiz uzunlukta bir zincir çekiyoruz. Evet. Yine aynı şekilde geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirden. Burada nasıl yapıyorum? Burada böyle ikili çıkmayacağım. Burada bakın şu şekilde önce önce e, ilk kısmı şu örmeden alıyorum. Sonra diğer kısmı fıstık şeklinde, hani modeli şeklinde bağlıyorum. Yine bir zincir. Yine arada bir boşluk. Evet, bakın uzatıyorum. Bakın uzatıyorum hafif. Diğerine hani eş değer gelecek şekilde bir zincir çekiyorum. Yine bir boşluk. Bakın uzatıyorum. Bir defa ilmek çıkarıyorum ve diğerini de bağlıyorum. Bir zincir, bir boşluk. Uzattım ilmeği. Evet. Bu şekilde. Bunda da yine sona geldiğimizde zincir çekiyoruz. Bunda iki, üç, dört zincir çektim. Evet. Kenar olduğu için bu zinciri çektim. Evet. Yine bakın buradaki ilk boşluğa tekli fıstığı yapıyorum. Yine her boşluğa, bu sefer boşluklara. Evet. Bakın. Bu modelle de yapabilirsiniz. Bu seccade örneğini, modelini. Buna da uygulayabilirsiniz. Bu da çok güzel durdu. Bakın bir zincir çektim. Aradaki boşluğa tekrar yukarı çıkarken yine bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Evet. Bakın diğer örneği de göstereyim. İkisinin arasındaki farka siz şöyle bir bakın. Bakın biri daha dolgun duruyor. Biri de bildiğimiz e, örgü tekli trabzan. Evet. Bugünkü e, videomuz bu kadardı. E, ilginiz için teşekkür ederim. E, iyi günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.